İnternetten ödeyince restoranlar bile çeşitli kuponlar veriyor. 500 metre ipek aldım. 50 metre ip vermiyor musun? Tamam. Lütfen bütün ayarlamaları yap. Tamam, kapatıyorum.
Palu, nerelerdeydin?
Hı.
Ne zamandır seni arıyorum kızım. Neyse, nasıl hissediyorsun? Doktor ne dedi?
İyiyim anne. Doktor mide enfeksiyonu dedi. Bayılmamın tek sebebi buymuş.
Mide enfeksiyonu değil. Senin hastalığın iş bağımlılığı kızım. Gece gündüz iş iş iş. Kendini bu kadar yormamalısın kızım, tamam mı? Yoksa yine düşüp bayılırsın.
Öyle bir şey olmaz anne.
Bu ne?
Ne? Ne?
Bu ne?
Aa, anne ben...
Benimle gel.
Nereye?
Gel. Al şu sirkeyi.
Anne, zerdeçal, sirke, sıcak ve soğuk su. Bunlarla ne yapacağız?
Ne? Bunlarla ne yapılır bilmiyor musun?
Biz bunları sarı boyamak için kullanıyoruz.
Evet. Eskiden mağazadaki tüm sarıları sen boyardın. Şimdi benim için bu sarıyı boya. Hı? Önce ne yapman gerek?
Tamam. Önce sıcak suya zerdeçal koyuyorum. İşte sarın güzelce boyandı. Şimdi ne yapayım? Ne istersin?
Başka bir şey yapmana gerek yok. Çünkü ben amacıma ulaştım. Bak gitti. <laughs> Şimdi baban da sana bir şey diyemez.
Anne bana bunu neden söylemedin ki? Onun benim için bir önemi yoktu. Ve böyle şeyler babamla olan ilişkimi etkileyemez. Çünkü bizim bağımız güçsüz bir bağ değil. Sen beni ne kadar iyi anlıyorsan, inan babam da o kadar iyi anlıyor. Ben biliyorum. Ben onun gururu, onun onuruyum. Pallavisiyim. Tamam mı?
Tamam majesteleri, tamam tamam. <laughs>
Pallavi yenge, Mansi ablam seni çağırıyor.
O da ne demek?
Evet, Rahul'un ailesi bize meydan okudu Pallavi. Güney Hindistan ailesine karşı Kuzey Hindistan ailesi. Ve ben ne olursa olsun kazanmak istiyorum. Ama nasıl?
Endişelenme abla, ben buradayım. Hayatım boyunca yalnızca bu an için dans dersleri aldım, öyle değil mi? Görürsün, öyle güzel dans edeceğim ki kimse karşıma bile çıkamayacak.
Amrita, gel kızım.
Ne oldu baba?
Sen yeni müziklerle dans edebiliyorsun. Ama Pallavi geleneksel danslarda çok daha iyi. Yani bizi temsil eden kişi o olacak.
Karar verildi. O zaman bugün meydan okumaya Pallavi çıkacak.
O zaman kesin kazanacağız. Çünkü onlardan kimse klasik dansı bilmez.
Onların tarafından değil ama bilen biri var. Eğer o da meydan okumaya katılırsa mücadele çetin olacak.
Seni kazanmaya geliyorum anne. Seni eve geri getireceğim. Geliyorum.
Hadi acele et Pallavi, çok işin var. İşlerinin arasında eğlenmeyi de unutmayacaksın. Mansi'nin dans gecesinde herkes çok eğlenecek. Babam bile biraz dans edecektir. Alo? Abi neredesin? Hala gelmedin. Dans gecesine geç kalmayacağımızı söylemiştin. Gelmeyecek misin? Neden? Ne? Ne demek öldü?
Özel numara mı? Alo. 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 Bu ne saçmalık böyle? Kim bu özel numaradan arayan? Alo.
Seni öldürmek istiyorum. Seni öldüreceğim.
Eminim kızım biridir. Bana ulaşmak için oyun oynuyor.
Affedersiniz bayım.
Sen kimsin?
Bayım, size gönderilen bir paket vardı da.
Reddy. Gel şu paketi al hemen. Paketi de mi ben alacağım?
Amrita, çekil de hazırlanayım. Konuklar birazdan gelmeye başlar. Onları karşılamam gerekiyor.
Anne, hayatım mahvolmak üzere ama sen konukları mı düşünüyorsun?
Nasıl yani?
Nişanda, duada, kınada Raghav bana bir kez bile bakmadı anne. Bu gece son şansım. Onu etkilemem gerekiyor. Raghav bana bu gecede aşık olmazsa yaptığım bütün planlar suya düşecek. Bu yüzden çekilemem anne. Hazırlanmalıyım. Anne lütfen.
Çekil. Senin neyin var? Çok üzgün görünüyorsun. Mansi'nin dans gecesi var, cenaze değil.
Anne büyütme lütfen. O babamın normal yüzü. Yaşlılıktan öyle sarkıyor. <laughs>
Milind abi,
Efendim?
biletlerini getirdim.
Ama burada 3 tane var. Ben 4 istemiştim.
Uçaklarda hiç yer yok. Trenler de aynı şekilde. Sadece bu 3 otobüs biletini bulabildim.
Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Milind, Harish buraya niye geldi? Seyahat acentası falan mı açtı? Hadi git hemen hazırlan. Rahul'un ailesi gelmek üzere.
Kimse gelmiyor Soluçan'a.
Ne demek istiyorsun?
Kimse gelmiyor. Mansi'nin düğünü olmayacak.
Sebebi her neyse iyi ki burada. Belki biraz aile kültürü öğrenir.
Hayatımda bir sürü zıtlık var. En sevdiğim kadını görmek için en nefret ettiğim kadının evine gidiyorum. Bu nasıl bir ironi ha? Anne, kader bana garip oyunlar oynuyor. Her neyse, enerjimi sarıcı kızı düşünerek harcamayacağım. Şu an anneme ve kardeşime odaklanmalıyım. Onları eve geri getirmeye çalışacağım. Onu etkileyebilmek için annemin en sevdiği kıyafeti giydim. Geleneksel Hint giysisi. Seni seviyorum anne.
Sen delirdin mi Milind? Bu nasıl olabilir?
Bu her zaman olan bir şey Soluçan'a. Eğer aileden biri ölürse evlilik gerçekleşemez.
Ama onların ailesinden biri öldü, bizim ailemizden değil. Bu bizi neden ilgilendiriyor?
Annem haklı baba. Küçücük bir meseleyi neden büyütüyorsun?
Sen konuşma. Sana fikrini soran oldu mu?
Yengem Şarda'nın annesi öldü. Sen onları ailen olarak görmüyor olabilirsin ama ben görüyorum. Bu yüzden yaz süreci bitene kadar evliliği erteliyoruz. Bayan Aşi ile çoktan konuştum ve o da benimle düğünü 13 gün ertelemenin en doğrusu olacağında hemfikir.
Sen kendini ne sanıyorsun? Bu kararı nasıl yalnız verebilirsin? Bana sormaya gerek bile duymadın mı? Abini bu kadar çok düşünmenden bıktım. Ne yapıyorsan aklında abin, yengen Pallavi, abin, yengen Pallavi. Karını düşünmüyorsun. Sanki abinin kölesi gibi davranıyorsun. Onlar için Mansi'nin düğününü nasıl erteleyebilirsin?
Mansi benim de kızım Soluçana. Bana köle gibi davranan sen olmana rağmen ses çıkarmıyorum. Herkes bana pısırık diyor ama sesimi çıkarmıyorum. Her kutlamada, her özel günde ailemin onuruna saygısızlık ediyorsun, sesimi çıkarmıyorum. Çünkü sen aile ne demektir anlamıyorsun ama ben anlıyorum. Ve kızlarıma da bunun ne demek olduğunu öğretmek istiyorum. Soluçana, bunları anlayabiliyor musun? Onları iyi yetiştirmek istiyorum. Evde böylesine bir acı yaşanıyorken görmezden gelip kutlama yapılmaz. Bu yüzden Mansi'nin düğününü tüm ailemizin katılabileceği bir zamana erteleme kararı aldım. Abim, yengem ve Nikhil'in otobüs biletleri burada. Bu akşam Bangolar'a gidecekler, oradan da Kolhapur'a uçacaklar. Pallavi'ye bilet ayarlayamadık. Ama onu da ayarlamaya çalışacağım. Ve 13 gün sonra hepsi eve geri döndüğünde o zaman, ancak o zaman Mansi'nin düğününü yapabiliriz.
Anne, babamın sorunu ne böyle? Bütün hevesim kursağımda kaldı.
Sorun değil kızım. Senin annen bunu da kendi lehine çevirebilir.
Nasıl?
Şöyle ki, önümüzdeki 13 günde evi ele geçirmezsem benim adım Soluçana değil. Uzun zamandır bir fırsat bekliyordum. Böyle geldi. Kullanmam gerek.
Bunu nasıl yapacaksın?
Bekle ve gör. Pallavi ailesiyle birlikte evden gidecek ve geri dönmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.